Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar bir video çekiyoruz. Zaten nasıl buradaki şeyleri alalım söyleyeceğim. Buradaki mega kutuyu açalım bir de. Bir. Bu arada bu teklif daha yeni geldi yani. Nasıl geldi demeyin. 6 yazdı, bir karakter çıkacak mı bakalım. Ve Piper. Biber çıktı. Biber çıktı. Biber. Neyse. Şimdi şuradaki şeyi de alalım. Bence videolarım bence güzel olmuş arkadaşlar. Zaten kanalıma aşağıdaki benim kanalımın yazdığı şeyden oraya tıklayıp bakabilirsiniz zaten. Şimdi bari bu şuradan soygun yapalım gidiş dönüş. 14 15 olacak. Bari bunu bir maaş kazanıp 15 rütbe yapalım bir. Ice Piper yedi. Ice Piper iyi ama kesin Ice Piper değil çünkü çok düşük kupalarda oynuyoruz. Yani bu kadar kolay kasılmazdı o zaman. <gasps> 7 canım kaldı. 7 can iyi. Ben şuradaki bizim adam koşarım. Bizimkiler aldı mı? Yok. Tamam, almışlar. Bunu yaptık. Arkadaşlar burada bir tane şey de var. Onda bir tane bir şey göstereyim size arkadaşlar. Yani bir tane taş vardı ya. Oradan bir şey daha göstereceğim. Şurada bir tane var. Bir tane taş var. Onu zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle herkes. Allah. Bakın tam olarak şurada. Bak. Bak. Şurada bak. Tam şurada bak. Şurada. Şurada. Bizim 100 yazan şeyin orada. Tam orada var bir tane. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Herkes gelmiş, herkes gelmiş, herkes gelmiş. Leon sen oradan alırsın. Şuradan ben Tomar 753 alayım. Yenilmeyeceğiz şimdi birazdan.
Hayır, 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 evet, hayır, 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 hayır. Gelmeyin lütfen, gelmeyin lütfen, gelmeyin lütfen. Lütfen hayır. <gasps> Oh, son anda, son anda %1, %1 ya, %1. Neyse. Şuradan gelelim. Piper çıktı. Piper'la da birazdan oynarız arkadaşlar. Ama bu map'te atılmaz. O yüzden büyük ihtimal ben başka videoda atarım. Yani bir iki gün sonraki videoda atarım. Zaten TikTok videoları gelecek o arada da büyük ihtimal. Ve bitti. Tamam. 8 40 okey. Tekrar maç atalım. Aslında bu çok, yani taktiği çok iyi. Aslında burada Rico, Colt ve ben de tam onu diyecektim, Edgar. Bu işle iyi ama Rico benim yanıma gelse daha iyi. Edgar ara sıra gelecek. Neyse, bunlar bir şeyler yapar diyecektim de bir şeyler yapamadılar, neyse. <gasps> Allah! Direkt önüme de çıkmazsın ya yani. Aslında onlar bizim yanımıza gelse yardım olarak iyi olur. Niye, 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 ne yapıyorsun? Rico. Rico, Rico ne yapıyorsun Rico, Rico. Rico alsana Rico. Rico. Ama bu kadar da olmaz ya. Kaç kere üst şeye çıkacak. Ama bu kadar. Üf, ne yapıyorlar bunlar? Savunmayın, savunmayın. Hay Allah. Neyse.
Bu arada El Primo alamadı. Shelly aldı. Çünkü hala yerde şey olarak yatıyordu. Nasıl diyeyim? Eli kafasında oluyordu yani. Daha yere düşmemişti yani. Ben de bu takımdan diyorum da bunlar savunmaya geçecek. Al. Daniel savunmaya geçse daha iyi. Neyse. Adam aldı. İyi. Bu iyi adammış da. Gıcık. Aynen, tam bir gıcıksın. Neyse, bir şey olmaz. Bizim adamlar aldı büyük ihtimal. Aynen aldılar. Bu arada bari gelmişken o deneyelim be arkadaşlar. Yeni kostümü. Bu arada ne teklifi varmış be. Vallahi kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane teklif mi? Çok fazla teklif var. Deneyelim bir bari uzay şey neydi ya? Neyse, ismine bakarız. Güzel bir kostüme benziyor zaten. Baksanıza. Güzel kostüm. Ultisi nasılmış bakalım. Dışları böyle. Ultisi normal bu. Bu diyorum ya. Normal bul. Aslında güzel bir karakter. Alınabilir. Yani kostümü güzel ama ultisi de olsaydı daha güzel olabilirdi yani. Ultisi olsa zaten 150 taş falan olurdu bu kostüm. 80, 79 taş olacak onunla. Yeni yıl geldi diye bir elmas azalttılar her şeyi. Ama ne alaka yani? Bir elmas azaltmasalar ne olacak? Bir elmas ne işimize yarayacak bizim? Yani. Var şuradan bir tane girelim var. Arkadaşlar bu arada 3-4 saat ya 4 ya da 5 saatte bir TikTok videoları gelecek, onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ne yaptılar bunlar? Ne karakteri aldılar? Öyle hızlı yaptılar. Aha. He. Okey. Ben de hesabımı değişti. Ya da ben de diğer hesabımı geçeyim arkadaşlar. 19.000 kupalık olan. Görüşürüz, bye. Şimdi ben tekrar geliyorum hesap değiştirip mailleri falan görmeniz için. Ve şimdi arkadaşlar. Burada ne kalmış? Amber. He. Amber'lı da olabilir bu arada bu kupa kasma taktiği. Ama karşımızda iyi. Ay Allah'ım ya. Soygun seç. Neyse arkadaşlar, ben bunu deyip geliyorum. Soygundaki taktikleri göstereceğim. O maçta yenildik. 504 kupa olduk. Ama neyse, elmas kapmaca zaten öyle bir kötü oynuyorum ki. Şöyle bakalım, burada Jack varmış. Şu olmaz. Doğru, neyse. Jackie, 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 Jackie. Aynen. Aldık buradan. Altta da ne şey çıktı. Ben tableti ters döndüreyim de. 400 iyi. Biraz kasarım arkadaşlar bir de. Zaten 8400 kupa kastık. Bayağı indirdik.
Neyse, bu da güzel bir maç oldu. Yani çok Terminator Ozan varmış. Bari burada da videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.